Abi Oğuzhan Uğur'un sansürü tartışacaklı programı katılır mısın ya da senin olman lazım orada. Nerede lan? Ha bu son programda mı? Yok, orada yokum. O herhalde davet usulü o. Tam emin değilim. Bir de yüksek ihtimal zaten gidemezdim de hastalıktan. Gerçekten. O ne zaman o program? Tarihi? Yarın. Nasıl lan? Canlı mı o? Öyle programı canlı yapmayabilirler. Çekimler yarın sanırım. He. Bir dahakine vallahi olursa giderim. Ya da gitmem, bilmiyorum. Ben insan içine çıkmıyorum bayağıdır ya. Yarın yapılıp çekilecek işte. Hmm, bu şey programı değil mi? Avukatlar, dün okuduğumuz avukatlar olacak. Eski gazeteciler var galiba. Senin olman gerekiyordu. Benim olmam gerekiyor muydu? Tartışılır. Benim ne bir vasfım olacak ki orada, anlamadım. Ne anlamda beni istiyorsunuz yani? Hani katılımcı olarak mı? Konseptini bilmediğim için bir şey diyemiyorum tam. Orada izliyor muyuz yani? Soru mu soruyoruz? Çekimler önce yapıyorlar, sonra perşembe günü. Yok, ben vasıfımı reklam unsuru olarak kullanmıyorum. Bana vasıf diye arkadaşım. O öyle bir şey değil yani. Hani soru sormak bir vasıf değildir. İşin içinde olman lazım. Ben işin içinde değilim ya. Abi son çıkan sosyal medyası ilgili olacak. Ha evet, onu biz Haskoloğlu'na da konuştuk. Hatta o bir imza kampanyası başlattı mı? Bir onunla ilgili... Lan ha. Bir dakika dur. O konuyu inceleyeceğim dedim. Hastalıktan bakamadım hiç. <coughs> Arkadaşlar bir saniyenizi rica edeceğim. Ee, Change nokta org'da. Hiç öyle bir linke erişen oldu mu chatten? Ben o linki açıp bakamadım. İçinde ne yazıyor bilmiyorum. Sadece varsa bizim modlar bana bir yollayabilir mi? Var, atalı mı? Benim bir moderatörler de atar o zaman bana. Haskoloğlu'nun Twitter'ında var. İçeriğini okuyun. Ee, öncelikle arkadaşlar bu tip şeylerde yasayı ya da nelerin değiştiğini iyi anlamak lazım. Onları böyle tarafsızca okuyun. Kendi geleceğiniz için, kendi sınırlarınız dahilinde. Çünkü bir kesim bunu mantıklı buluyor, bir kesim bunu mantıksız buluyor. Ee, neden mantıklı buluyorum düşüncesinde olanların aslında bazı bilgi eksikleri olduğunu düşünüyorum. Yarın öbür gün onlara da, yani bunu şu an istemeyenlere, ya genelde şey diyorlar işte, olayı çok basit tutuyor. Diyor ki sosyal medyadaki yalan haberler kalkacak, bundan güzel ne olabilir ki diyor mesela. Ama mevzunun derinliklerine indiğin zaman çok daha orada e, komplike durumlar var. Bunları anlayabilmek için onları tek tek okumanız ve kafanızı kullanmamız, kullanmamız lazım hepimizin. Ona bir bakın. Ona göre oradan destek çıkmak isteyenler çıksın. Ha sana hala tam tersi geliyorsa abi hiç beni ilgilendirmiyor, bence çok mantıklı diyen varsa da saygı okey yani. Baskıyla ya da zorlamayla yapılacak bir şey değil. Evet yani sıkıntılı bir durum biraz bence. Kendi hür düşüncem bu. Bir okuyun bakın.
Her şey sizin için oğlum. Bizden geçmiş. Biz gelmişiz kırk yaşına. Haskoloğlu da öyle bir şey yapmış. Bir göz ucumla baktım ama içeriğine bakamadım. O yüzden böyle bir yollattım ki. Hatta geldi. Oo paşam sen yaşıyor musun ya? Biliyorsunuz bazı e, durumlar vardır. O durumları denetleyen yapı, mesela atıyorum şey gibi düşünün. Ya siyaset yapmak için söylemiyorum bunu bir noktada ama mesela mülteci konusu değil mi? Mülteci konularında hep böyle bir kavga var. Halbuki konu mültecilerin olması değil. Bunu önceden de konuştuk. Konu mültecilerin kontrolsüzce alınması ya. Bu ikisini ayırabilmek lazım. Burada da bazı noktaları ayırabilmek lazım. Bize ne zarar veriyor, ne unsurda zarar veriyor, ne bağlamda zarar veriyor. Kafayı kullanıp okumak ve ihtimalleri karşılaştırmak lazım. Bizde en büyük yapılan hata bu. Basit, anlamak istediğimiz bir yerden anlıyoruz. E tamam işte bu ne güzel. Abi bir altına bak, bir üstüne bak, bir sağına bak, bir soluna bak ve yarın öbür gün doğurabilecek sonuçlarına bak. Herkes taraflı. Niye taraflısın ki baba? A'sı B'si yok ki bunun. Bu senin için, benim için. Niye tarafa göre bunu yorumluyorsun ki? Yani taraf var, bir, bildiği bir tarafı düşünüyor ve diyor ki bu doğrudur. Ya bir sen taraf olarak düşünme. Hür iradenle, benliğinle bir bak olaya. Yarın öbür gün sana bunun ucu dokunur mu? Seni rahatsız eder mi, değil mi? Buna bakarsın. Ondan sonra dersin ki he tamam bu şimdi bana mantıksız geldi veya dersin ki düşündüğün halde yo bu hala mantıklı. Ama o filtreden geçmesi lazım. Hepimiz için bu. Her bir bireyimiz için bu geçerli. Ben biraz böyle sosyal medyada ucundan baktığım zaman bu eksiği görüyorum. Ne yazık ki araştırmadan, bakmadan, düşünmeden, geleceği düşünmeden, geçmişi düşünmeden e, bazı kriterlere göre bir kararlar veriyoruz ama kimse kendini düşünmüyor. Kimse kendini düşünerek veya yarın öbür gün çoluğunu çocuğunu düşünmüyor. Sistem, bazı sistemler çok mantıklı ama onu denetleyen mekanizma mantıklı olur mu düşünmüyor. Ne diyorsun abi? Eh, mesela Emre Sinay'ın kafa yandı şu an. Halbuki o kadar basit konuşuyorum ki yani seksen seksen beş I Q'ya sahipsen bunu bir anlarsın. Hani ulan adam düşünün, sorgulayın, ondan sonra karar verin dedi. Emre yayın var mı? Şu an canlı mıyız? Dedi. Ya yaş falan değil mevzu oğlum. Ne yaş? Herkes zehir. İşine gelince herkes zehir. Neyse sıkıntı yok. Sen de kardeşimsin kardeşim. Kızma bana, tamam mı? Ben senin kötülüğün için bir şey söylemiyorum. Ben sana kızıyorum çünkü olmaması gerektiği gibisin şu an. Kaç sigaram kaldı lan? Az kalmış. Tam yakasım geldi çünkü sinirlendim ya bir an. Evet bu arada hepsinin yani madende yaşanan olay. Uf.
Çok üzücü ya. Mekanları cennet olsun. Bütün sevdiklerine sabırlar diliyorum. Ya aynı kalıplaşmış cümleleri tekrarlıyoruz, tekrarlıyoruz. Ateş yine düştüğü yeri yakıyor. Biz yine hayatımıza devam ediyoruz ama yarın aynı şey bizim başımıza veya bizim sevdiğimizin başına gelebilme ihtimalini pek düşünmüyoruz. Belki de şu an beni izleyenlerden vardır tanıdıklarından. Hepsine sabır diliyorum. Üzücü bir olay. Yani kırk iki can değil mi en son? Ben dün gece şeyde serumdayken baktım. on dörttü sanırım, duyurulan oydu. Sonra daha da arttı o. Sonra bir şeyler okudum. Bir şeyler kaldırılmış, bir şeyler silinmiş. Bir durumlar var. Bugün farklı farklı haberler var ama şu an hani emin olmadığım için konuşamıyorum. Ne yazık ki. Daha sonrasında tam bir sonuçlansın, o zaman konuşuruz. Önemli olan şu an benim ne durumda olduğum falan değil. Oradaki can kayıpları, oradaki can kayıplarının evlatları, aileleri, hepsine başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. R R nerede? Eyvallah arkadaşlar, sağ olun. Kime neyi anlatıyorsun demeyeceğim. Beni anlayan çok kişi var. Oraya odaklanacağım. Haydi şimdi hep beraber.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.